Hocam merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Cumhur Gökhan Ekmekçi. Ben İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi mezunuyum. Doktoramı da İstanbul Üniversitesi'nde yaptıktan sonra 2 sene kadar yurt dışında bulundum. Amerika'da postdoc olarak. Ondan sonra yurda döndüm. Yurda döndükten sonra da büyük hastane gruplarında, Memorial Hastane grubunda 8 sene kadar sorumlu hekimlik yaptım. Sonrasında da bir 4-5 sene kadar da Acıbadem Hastaneleri grubunda genetik sorumluluğu yaptım. Şu anda kendim kendi bireysel işlemlerimi yaptığım genetik bir laboratuvarda özel olarak çalışmaktayım.
Peki yurt dışı dediniz. Yurt dışı ile Türkiye arasında genetik yaklaşımlar nasıl? Fark nedir?
Genetik yaklaşımlar, hastaya genetik yaklaşımlar bakımından sorarsanız ve hastaya yardımcı olma bakımından sorarsanız o kadar büyük farklılıklar yoktur. Ama eğer araştırma bazlı derseniz arada çok büyük farklılıklar var tabii. Yani bulunduğunuz ortamlarda ve bulunduğunuz şeylerde, benim bulunduğum ortamlarda en azından yüzlerce postdoc'un olduğu <laughs> araştırma merkezleri var. Ama Türkiye'de toplasan bu rakam, yani tüm merkezleri toplasan, tüm üniversiteleri toplasan hani oradaki bir merkez kadar etmeyebiliyor maalesef. Hem insan gücü olarak hem maddi olarak çok büyük farklar var. Ama onun dışında eğer bir hastalığa yaklaşım, bir hastaya, hasta bireye yaklaşım açısından sorarsanız o açıdan pek geride sayılmayız. Pek geride değil, hani orada yapılan hemen hemen her şey burada da yapılabiliyor.
Peki hocam teknolojik olarak dünyada bir gelişme var. Bilgisayar, mekanik, mekatronik konularında bir sürü gelişme var.
Evet.
Bunun gen bilimine yansıması nasıl?
Gen bilimi de devasa adımlar atıyor. O bilgisayardaki gördüğümüz süper bilgisayarlar meselesi gibi. Şu anda korkunç datalar elde edilmiş durumda. O dataların analizleri var. Şu anda geldiğimiz noktada sadece tek hücrenin dizilemesi ve tek hücrenin dizilemesiyle elde edilen, yani yüzlerce binlerce tek hücre dizilenerek aradaki farklılıkları ortaya koyacak aşamalara gelmiş durumdayız. Bu şeyler, veriler devasa veriler ve bunların devasa analizleri var. Bunlar iç içe gidiyor. Yani bilgisayar ortamındaki bir gelişme bizim genetikteki gelişmemizi tetikliyor veya tam tersi bizim elde ettiğimiz veriler bu son derece gelişmiş bilgisayarlarla çok daha iyi analiz edilebilmekte. Daha önceki bilgisayar şeydeki videomuzda bahsetmeye çalışmıştık. Egzom analizleri olsun, tüm genom analizleri olsun. Bunlar acayip veriler elde ediliyor. Yani Egzom analizinde 20 GB'lık veriden bahsediyoruz. Tüm genom analizlerinde 100 küsür, 150 küsür GB'lık verilerden bahsediyoruz. Bunların analiz edilmesi normal bir bilgisayar ortamında veya bizim elimizdeki laptoplarda, 32 GB'lık laptoplarda yapamazken daha gelişmiş bilgisayarlara ihtiyaç duymaktayız yani.
Peki hocam, genetikle oynamak tehlikeli bir şey mi?
Genetikle oynamak tehlikeli bir şey. Niçin tehlikeli bir şey? Bu tür çalışmalar İkinci Dünya Savaşı yıllarında biliyorsunuz yapıldı. Öjeni dediğimiz bir olay var. Üstün ırk yaratma gibi bir olay var. Almanların veya diğer ülkelerin, Hitler'in başta olmak üzere başını çektiği çalışmalar yapıldı ve bu ciddi anlamda yasaklandı. Sonrasında biliyorsunuz embriyolojik çalışmalar, yani günümüze yaklaştığımız yıllarda mesela embriyolojik çalışmalar yasaklandı. Embriyo dokunamazsınız. Hani özel çalışmalar yapıp onu değiştirmek bilmem ne pek çok ülkede yasaklanmış durumda. Ama onun dışında mesela Çin'de filan son zamanlarda belki duymuşsunuzdur. CRISPR-Cas yöntemiyle çocuk elde edildi filan. O da bir sürü eleştiri aldı diğer ve aforoz edildi o Çinli bilim insanları. Bir de niçin o deneyi tartışmak lazım. Niçin öyle saçma sapan bir şey için yapıldı? O da ayrı bir konu tabii. Ama genetiği değiştirmek, genetikle oynamak mümkün. Özellikle bu biyolojik silah geliştirmek olayları falan mümkün. Buna yönelik soğuk savaş yıllarından kalma merkezler hala Amerika Birleşik Devletleri'nde ve şeyde var, Rusya'da var. Ve bunlar ileri teknolojileri, yüksek teknolojileri kullandılar. Ben mesela yurt dışından döndüğümde ilk söylediğim şeylerden bir tanesi mutlaka ve mutlaka bir aşı merkezinin yapılması gerektiğiydi. Ben bunu söylediğimde sene 2008'ler 9'lardı. Buradaki söylediğim hocalardan bir tanesi de şey filan demişti. Yani ne gerek var ki çok ucuza yurt dışından alıyoruz demişti. Hepatit B gibi bir şey, basit bir, yani basit demiyorum, özür dilerim. Hani yaygın bir hastalığı bilene böyle bir şeye gerek yok demişti ama gün geçtikçe aşının ne kadar önemli olduğu, aşı teknolojisinin barındırmanın ne kadar önemli olduğu şu anda görüyoruz Covid'le beraber. Bundan önce Ebola vardı mesela. Ebola için üretilen şey aşıları ben vermem diyen ülkeler vardı biliyorsunuz. Kendim ürettim ama yurt dışına vermeyeceğim, kendime yeterli falan diyen gruplar vardı. Dolayısıyla aşı teknolojisi son derece önemli. Çok hızlı bir şekilde aşı geliştirme teknolojisini iyi merkezler olarak barındırmalıyız. Ve en büyük konu, Türkiye'deki en büyük konu bence ehliyetli insanları bu işte barındırmalıyız. Böyle iş çekişmeler bilmem nelerin olmadığı, liyakatlı insanları bulunduran merkezleri siyaset üstü bir şekilde koruyarak Ne bileyim hiç böyle değiştirmeden filan işlerini yapacak doğru düzgün insanları yerleştirmeliyiz diye düşünüyorum ben şahsen.
Peki hocam bir dönem hatırlarsanız koyunları klonladılar, işte kopyalama yaptılar falan filan. Bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kendi içerisinde yapılabilirliğini gösterdi bu işler. Kullanılabileceğini gösterdiler. Bunlar basit deneyler değil yani ciddi deneyler, ciddi yatırım gerektiren deneylerdi. Ciddi deneyimlerden sonra elde edilebilen sonuçlardı. Bunlar yapılabilirliğini göstermesi açısından önemli. Ama burada önemli olan şey bilimsel gelişmeye katkıda bulunmak. İnsanın zararına olacak şeylerle uğraşmamak. Anlatabiliyor muyum? Yani siz genetiği değiştirip ortaya bir mikroorganizma da salabilirsiniz. Bu tür mikroorganizmaları laboratuvarda oynayıp salabilirsiniz, dışarı verebilirsiniz filan. Antraks, şarbon meselesi vardı mesela en çok çekinilen şeylerden bir tanesi. Ama Covid'le, Movid'le bu işlerin daha hızlı ve daha şey olabileceğini görüyoruz yani.
Peki hocam teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.